Irak Türkmen Cephesi Türkiye temsilcisi Doktor Hicran Kazancı, Türkiye Cumhuriyeti Devleti kuruluşunun seksen dokuzuncu yıl dönümü münasebetiyle Türkiye Cumhurbaşkanı Abdullah Gül ve Türkiye Başbakanı Recep Tayyip Erdoğan'a kutlama mesajı gönderdi. Kazancı mesajında Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kuruluşunun seksen dokuzuncu yılının büyük bir sevinç ve coşkuyla kutlandığını, Türk ulusunun olağanüstü bir çaba ve fedakarlıkla verdiği bağımsızlık mücadelesinin sonunda eşsiz bir zafer kazandığını belirtti. Irak Türkmen Cephesi Türkiye temsilcisi Doktor Hicran Kazancı kutlama mesajında Türk ulusunun bağımsızlık uğruna işgalci güçlere ve işbirlikçilere karşı verdiği onurlu bağımsızlık mücadelesinin dünyadaki tüm ulus devletlerine örnek olduğunu, Türk milletinin dün olduğu gibi bugün de uğruna şehitler vererek kazandığı bağımsızlığı ve cumhuriyeti korumaya devam edeceğini vurguladı. Türkiye Cumhurbaşkanı Abdullah Gül ve Başbakanı Erdoğan'a gönderilen kutlama mesajında Türk ulusunu demokrasi, hukuk devleti, temel hak ve özgürlükler gibi evrensel değerlerle buluşturan Türkiye Cumhuriyeti'nin sonsuza kadar yaşamasını ve Türk bayrağının ilelebet semalarda dalgalanmasını temenni ederim. Cumhuriyet'in kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve kahraman silah arkadaşları ile aziz şehitleri rahmetle ve saygıyla anıyorum. Şahsım ve Irak Türkmenleri adına Yüce Türk Ulusu'nun bayramını yüksekten kutluyorum, yürekten kutluyorum denildi.